Müceddid Mahmud Efendi Kuddise Sirruhû Hazretlerimizi anma programı 1 Haziran Cumartesi akşam namazında cemaatle kılınıp takiben HAYDER Bursa Vakıf Külliyesi'nde Emirimiz İbrahim Uslu Hoca Efendimiz de inşallah diyelim tabi. Onda iştiraki bereket verecektir. Şûrâ'daki Hoca Efendiler ondan sonra bazıları hepsi katılamayabiliyor tabi. Onların da manileri çıkabiliyor. İnsanız hepimiz. Katılımıyla yapılacaktır. 97 yıllık ömründeki mücadelesinin Mahmud Efendi Hazretlerimizin anlatılacağı sohbet programına kadın erkek tüm ihvanımızı davet ediyoruz. Seferi mesafeden kadınlar mahremsiz sakın gelmesinler. Efendi Hazretlerimizin çok önem verdiği bir konudur. Haram yaptıktan sonra Efendi razı olmaz. Bu mahrem işi Bursa seferi olduğu için. Ama orada seferi olmayanlara bir şey demiyorum. Mudanya seferi değil bizim Hayder'in külliyesine. Yani oradaki seferi olmayan civara bir şey demiyorum. Hani kadınlar da toplanır bir arada ama seferi mesafe olan da mahremsiz gelmemelidir. Bu sırada size Mahmud Efendi Hazretlerimizin Kuddise Sirruhu ruh şeriflerine hediye edilmek üzere okunacak hatm-ı şerifler ve evrad-ı ezkar şerifeler, süver-i celleler, Yasin şerifler vesaire evrad-ı ezkar çağrı merkezimize bildirebilirsiniz. Biliyorsunuz zaten Hayder'in çağrı şeyinin numarasını herkes biliyor. Genel merkezden buradan otobüsler kaldırılacaktır. 1 Haziran için. Otobüsler için çağrı merkezini arayıp önceden kayıt yaptırın. Şimdi fazla tutarsın, az gelir. Yazık, israf, para veriliyor tutarken. Bu da iyi bir şey değil. Bir de söz verdiğiniz zaruret olmadıkça durun sözünüzde. Denemek şeklinde böyle yalan yanlışlar yapmayın. Haramdır, günahtır, kimseyi kandırmayın. Gelebiliyorsan, şey ediyorsan ona göre otobüsler de tutulacaktır. HAYDER çağrı merkezi arayarak kayıt yaptırılacaktır. Akşam namazından önce gelenlere etli pilav, helva ikramı yapılacaktır. Efendi Hazretleri'nin ruhu azizine ihda olunmak üzere. Ama tabii otobüsler de ona göre kalksın da <laughs> ondan sonra etli pilavla helvayı millete kaçırttırmasın yani. Onu da Hayder'e rica ediyorum ya.